Merhabalar sevgili İzle ve Öğren kanalımın takipçileri, kanalıma hoş geldiniz. Gizli Düğün. Bastırılmış Hayaller, Sıla'nın evlilik hikayesi gözyaşlarıyla anlatıldı. Tüm detaylar haber akışımda. Haberlerime geçmeden önce kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalımı takipte kalın. Sıla Türkoğlu, hayatının en özel anlarından birini yürek parçalayan sözlerle ve gözyaşlarıyla paylaştı. Ünlü oyuncunun yüreklerimizi derinden etkileyen evlilik hikayesi ilk kez samimi bir şekilde anlatıldı. Halil İbrahim Ceyhan'la gizlice evlenmesi dışarıdan bakıldığında mutlu bir masal gibi görünse de, aslında içinde büyük hayal kırıklıkları ve bastırılmış duygular barındırıyordu. Sıla, kariyerlerinin başında olmaları ve medyanın yoğun ilgisi altında olmaları nedeniyle evliliklerini gizli tutmak zorunda kaldıklarını söyledi. O günlerin kendisi için ne kadar zor olduğunu açıkça dile getiren sanatçı, hikayesine "Hiçbir şey hayal ettiğim gibi olmadı" diyerek başladı. Büyük bir heyecanla hayalini kurduğu düğünü, yalnızca iç dünyalarında yaşamak zorunda kaldıklarını söyledi. Sıla, gizlice gerçekleşen düğün töreninden ailelerinin bile haberi olmadığını vurgulayarak, "En acı kısmı buydu," dedi. "Sevdiğim insanla hayatımı birleştirmek istiyordum. Ama sevincimi paylaşacak ailem yoktu. Onların desteğinin olmayışı o anı gölgeledi." O dönem yaşadığı çaresizliği ve yalnızlığı gözlerinden yaşlar akarak anlattı. Sıla ve Halil'in bu kararı aslında kendilerini medya ve sosyal çevrenin baskılarından korumak için aldıkları bir önlemdi. Ünlü çift, kariyerlerine engel olmasın diye evliliklerini gizliyordu. Ancak bu durum, içlerinde büyüyen özlem ve kırgınlıkları daha da derinleştirdi. Sıla, bu sürecin kendilerini ne kadar yorduğunu ve hayallerinden vazgeçmek zorunda kaldıklarını samimiyetle paylaştı. "Her genç kız gibi ben de düğünümü büyük bir mutlulukla hayal ediyordum. Ailem, dostlarım, sevdiklerim. Herkesin orada olması gerekiyordu. Ama bizim hikayemiz biraz farklıydı. Sıla, o mutluluğu yaşamak için kendimizi tuttuk," dedi. Bu sözleriyle sadece kendisinin değil birçok ünlünün yaşadığı sancılı süreçlere işaret etti. Halil İbrahim Ceyhan ile ilişkisinde yaşadığı zorlukları dile getiren Sıla, sevgi ve sadakatin her şeyden önce geldiğini söyledi. "En önemlisi, birlikte olmamız ve birbirimize destek olmamız. Ancak maalesef dışarıdan umduğumuz sıcak ve Neşeli düğün kutlamasını yaşayamadık, dedi ve gözyaşlarını tutamadı. Sıla Türkoğlu'nun bu samimi ve dokunaklı açıklamaları hayranlarını derinden etkiledi. Birçok kişi bu samimiyette duygularını paylaşırken, ünlü oyuncunun kariyeri ve özel hayatı arasında denge kurma mücadelesi bir kez daha gün yüzüne çıktı. Sıla, hayatını olduğu gibi yaşamaya ve gerçek duygularını saklamadan paylaşmaya kararlı görünüyor. Kısacası, Sıla ve Halil'in gizli evliliği dışarıdan basit bir karar gibi görünse de, aslında büyük fedakarlıklarla, bastırılmış hayallerle ve gözyaşlarıyla dolu karmaşık bir hikaye. Bu hikaye saat.